Geç, ben video yapacağım. Evet, e, bulunduğumuz şehirde bir de akşam e, restoranta rastladık. Burada tapas dedikleri yemeklerden yapıyorlar. May I take a picture? <laughs> Evet, müsaade istiyoruz. E, hazır yemek yapmışlar. Onları yiyorlar. Evet, çeşitli mezeler var, çeşitli yemekler var. Şu bezlerin altındakiler ne? Ekmek mi?
Bilmiyorum.
Bunlarda ekmek galiba.
Hamur falan var herhalde.
Efendim?
Hamurları falan var herhalde.
Hamurları falan var, evet. Çok güzel, ilginç. Bir alacak mısın yemek? Bir şeyler alacak mısın? Şu ne? Bişi galiba, değil mi?
Hı hı.
Ha, bişiye benziyor, evet. Evet. E, sokak yemekleri. Evet. Eğer şu tarafta da var.
Şurada da var.
Onları da çekelim. Tabii e, rakamlar çok küçük. Fiyatlara uygun. Ama e, biz korkumuzdan bağırsakları riske atmamak için yiyemiyoruz. Bakın burada turistler de var. Turistler de yiyorlar. Şu siyah da neydi? Fasulye. Sabahleyin vardı şeyde, otelde de. Fasulye değil mi?
Tatlı galiba bu hamur.
Efendim?
Tatlı mı acaba?
Sorry, this is sweet?
Sí, plátano con chocolate.
Is it chocolate? Oh, sorry. Tamam. Çikolata, çikolataymış o.
Hmm.
Evet.
Dedim ben fasulye değil çikolata.
Çok güzel. Şu yeş gönül şu yeşilliklere yumulayım ya. Şuradan bir sandviç yaptıralım ya. Oo, turşu da var.
Oo.
Vallahi turşuya, turşuya dayanamam. Gel şurada bir şeyler yiyelim, oturalım ya.
Mısır var, mısır.
Evet. Mısır yiyecek misin? Ha? İstiyor musun mısır? Vallahi korkudan bir şey yiyemiyoruz. Bağırsaklara bir, bir problem olacak diye. Bakın şu sandviçler harika. Yukarıda tatlılar var. Ev yapımı. Of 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 of. Of. Et et.
Ensalada rusa lleva?
Et. Vallahi dolduruyor ablacığım. Helal olsun vallahi billahi. Hem bol kepçe yani.
Salatalar.
Gönül.
Hepsi var, mayonez.
Evet.
Avokado herhalde şu yeşillerde.
Gel şuraya çökelim, bir karnımızı doyuralım ya.
Ben almayayım.
Of, almayacak mısın?
Yok.
Tamam. Hadi gidelim. O zaman bak şurada da var güzel şeyler böyle. Oh mis, eliyle dolduruyor işte böyle. Tamamdır. Paket tamam. Hazır.
Mum ışığında.
Evet, nostaljik.
Nostalji yapıyorlar.
Evet, bu da bir de bebek. Bebek de çizgi film seyrediyor. <laughs> Maşallah.
Evet, çok güzel bir yer, çok güzel bir şehir. Gerçekten e, Kolombiya'da Cartagena şehri de güzeldi ama buranın da ayrı bir güzelliği var. Orası biraz daha modern, burası biraz daha e, henüz açılmamış. Gerçi dükkanları, restoranları ve otelleri, pansiyonları çok güzel, tertipli, düzgün. Hijyene çok önem veriyorlar. Şöyle fazla zamanımızı doldurmadan. Evet. Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.